Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Balkanlarda gerginlik had safhada. En zor gecem diyerek duyurdu. Savaş hazırlığını artırmak için. Sırbistan ve Kosova arasında devam eden gerginlik zirve noktaya ulaştı. Son olarak Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić, Milli Güvenlik Konseyi toplantısına başkanlık etti. Vučić, bugünün Cumhurbaşkanlığı görevini üstlendiği günden beri kendisi için en zor gün olduğunu kaydederek, muhtemelen en zor gecede önümüzde, bizim görevimiz barış çağrısı yapmak ifadesini kullandı. Vučić, savaş hazırlığını artırmak için herhangi bir emir vermeden önce barış çağrısını yenilediğini duyurdu. Balkanlarda gerilim tırmanıyor. Sırbistan ve Kosova arasında devam eden anlaşmazlık iki ülkeye karşı karşıya getirdi. Son günlerde iki ülke liderlerinden peş peşe açıklamalar geliyor. Son olarak Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić, Milli Güvenlik Konseyi toplantısı sonrası net mesaj verdi. Cumhurbaşkanı Vučić, savaş hazırlığını artırmak için herhangi bir emir vermeden önce barışı korumak için elimizden geleni yapacağız ifadelerini kullandı. İşte haberin detayları. Vučić, Sırbistan Milli Güvenlik Konseyi ile Belgrad'da bir araya geldiği toplantı sonrası Sırbistan Radyo Televizyonu'na açıklamalarda bulundu. Kosova'nın kuzeyindeki durumun oldukça zor olduğuna işaret eden Vučić, sahada bir milletin beka mücadelesi var. Kosova'nın kuzeyinde Sırp sorununun sonuçlandırılması amaçlanıyor ve buna Priştine ve uluslararası toplumun bir kısmı da katılıyor. Kosova polisinin kuzeyde bulunmaya hakkı yok diye konuştu. Vučić, Arnavutları ve Sırpları barışı korumaya çağırmak önemli. Sırpları sakin olmaya, provokasyonlara gelmemeye çağırıyorum. Avrupa Birliği hukukun üstünlüğü misyonu ve NATO'nun Kosova barış gücüne yönelik saldırılar olmamalıdır dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.